Gerçekten çok şanslı günümdeyim. İzmir'in efsane smash burgercısı Golden Fingers artık İstanbul Beylikdüzü'nde. Başka bir şey isteseymişim olacakmış. Smash Burger bir burger ama her burger bir smash burger değil. Smash burger köftenin ince ve son derece hızlı bir şekilde pişirilmesiyle karakterize ediliyor. Top halindeki kıyma ızgaraya atılıyor ve sert bir spatula ile köfte ezilerek inceltiliyor. Smash Burger'da köfteleriniz çok güzel pişiyor. Golden Fingers'ın ekmekleri de efsane. Bu bol susamlı ekmek İzmir'den özel gönderiliyor. Ve bol aromalı olarak tüketiyorsunuz. Gerçekten bayılıyorum. İstanbul'da da smash burger yapan mekanlar var ama Golden Fingers mükemmel yapıyor. İzmir'e her gittiğimde mutlaka gidip denediğim bir lezzetti. Artık İstanbul Beylikdüzü'ne gelmesi benim için harika bir şey oldu. Mutlaka Golden Fingers'a gelin ve bu müthiş smash burgerları deneyin. Ne söyledik? Supernova 140 gram smash burger köftesi, orijinal cheeseburger içinde 100 gram smash burger köftesi var. Patateslerine de bayılıyorum. Smash Burger, Burger'da başka bir boyut. Mutlaka Golden Fingers İstanbul Beylikdüzü'nde deneyin. Ve bu müthiş Smash Burger deneyimini siz de yaşayın.